Kolay gelsin abi.
Sağ olasın kardeşim, hadi görüşürüz.
Hadi bakalım, bay bay. Arkadaşlar şu hamburgerleri şöyle çantamıza koyalım. Ve arkadaşlar şunu şöyle alalım. Ve arkadaşlar şimdi eve doğru gidelim. Hadi bakalım. Sizler de beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çantam hamburgerleri koydum. Hamburgerleri satın aldım ve eve doğru gidiyorum arkadaşlar. Şimdi kahvaltı yapacağız ailemle birlikte. Onlar da yemek bekliyor arkadaşlar. Şuradan şöyle eve doğru gidelim bakalım. Sizler de videoyu beğenmeyi ve kanalıma unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Tsunami videoları istiyorsanız da videoyu beğenin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi geldik. Şöyle motorumuzu şöyle koyalım. Evet, hadi bakalım.
Vay birader, geldin mi birader?
Geldim kardeşim, geldim vallahi. Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz birader.
Ya aşkım hoş geldin, iyiyiz ya. Acıktık ama hadi bekliyoruz ya. Bekleye bekleye aç olduk.
Tamamdır. Hemen getiriyorum canım, bekle. Arkaya şuradan şöyle hamburgerleri alalım bakalım. Tabaklar, çanaklar nerede? Heh, burada. Tamamdır. Al bakalım, bu sana, bu sana, bu bana, bu da Arda'ya arkadaşlar. Al bakalım, hop hop hop. Bir tane de sana. Tamamdır, afiyet olsun.
Ya aşkım çok sağ ol.
Birader sağ olasın ama Arda yok.
Arda nerede ya? Hakikaten arkadaşlar Arda yok.
Birader ağaç eve gitti galiba ya.
Ağaç evime gitti. Allah Allah, bu çocuk ne yapıyor ağaç evde arkadaşlar ya? Dur bakalım, şu Arda'ya bir seslenelim şuradan da gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Şuradan şöyle seslenelim ve gelsin arkadaşlar. Arda! Arda buraya gel oğlum, hadi. Yemek hazır. Arda sana diyorum. Bak boyu da gözükmüyor orada arkadaşlar. Bakın Arda yazıyor ama gözükmüyor.
Babacım geliyorum.
Hadi Arda hızlı ol. Bekliyorum. Hadi ben içeri giriyorum. Gel çabuk. Arkadaşlar Arda'yı da çağırdık valla. Dediğim gibi sizler de beğenmeyi, kanalıma da unutmayın. Daha fazla bu tarz videoları istiyorsanız Allah rızası için videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, beni mutlu edin.
Hadi bakalım arkadaşlar, o zaman biz de gidelim ya. Of ya arkadaşlar, of, eve gideceğim şimdi. Ah, bunlar ne böyle? Arkadaşlar bunlar nereye gidiyor böyle ya? Sizce takip etmeli miyim arkadaşlar bunları? Nereye gidiyor bunlar böyle? Bir dakika arkadaşlar, şunları şöyle bir takip edelim bakalım. Buradan böyle gidiyorlar. He. Evet, burada bir tanesi. Evet arkadaşlar, buradan gidiyorlar. Burada ne var böyle anlamadım arkadaşlar valla. Ha, buradan gidiyor. Ee, ne var burada şimdi? Bakıyorum arkadaşlar. Hii, arkadaşlar bu ne? Among Us'lar var burada. Among Us karakterleri var. Among Us karakterleri geliyor. Geliyor. Olamaz arkadaşlar. Babama haber vermem lazım. Babama hemen haber vermem lazım arkadaşlar. Of ya of. Bunlar nereden çıktı böyle? Neyse arkadaşlar, gidelim babama haber verelim valla. O da arkadaşlar halletsin şu işi. Orada Among Us karakterleri var. Ha, ne olacak acaba? Babacım, babacım.
Oğlum ne oldu, ne bağırıyorsun?
Babacım buraya, buraya gel çabuk.
Ne oldu oğlum ya, ne oldu, bir sakin ol Arda, bir sakin ol.
Babacım Among Us karakterleri var orada. Yemin ederim bak, Among Us karakterleri.
Ne diyorsun Arda ya, ne Among Us karakterleri?
Oğlum dalga mı geçiyorsun, yemeğini ye lan.
Harbiden ya Arda yemeğini yer misin canım benim?
Ya yemin ederim Among Us karakterleri var. Benimle gel çabuk, silahını al.
Tamam bakalım geliyorum ama var ya beni kandırdın. Duyarsam seni harbiden pataklarım Arda.
Birader ben de geleyim mi?
Yok kardeşim, senin gelmene gerek yok fakir yani ya. Arda'nın zaten dediğine ben pek inanmadım da.
Neyse birader git bakalım.
Hadi babacım hadi silahını al.
Tamam bekle geliyorum ya. Arkadaşlar silahtı silah tutturdu silah silah diye. Neyse orada geliriz arkadaşlar. Şunları sırtımıza alalım şöyle. Heh tamamdır. Hadi bakalım Arda. Gidelim ama var ya orada bir de bir şey olmasın seni harbiden gebertirim Arda.
Tamam babacım, söz veriyorum bak, hadi gidelim. Sağa dön babacım benim, oraya gidelim tamam mı evimin?
Tamam tamam hadi gel bakalım. Ağaç evinin oradan gidiyoruz demek ya.
Aynen öyle babacım. Ağaç evin oradan gidiyoruz. Heh, buradan sola dön. Heh, bu taraftan git.
Bu taraftan gidiyoruz öyle mi? Buradan gidiyoruz yani Arda öyle mi?
Evet babacım buradan. Heh, düz git. Aferin. Buradan böyle düz gidiyorsun babacım. Buradan çıktığımız zaman bak şimdi önümüzde bir şey olacak. Heh, oradan da çık.
Ha buradan da çıkalım. İyi bakalım çıkalım Arda. Arda ne yapmaya çalışıyorsun?
Vallahi bir şey yapmaya çalışmıyorum. Bak oradalar. Gördün mü?
Aa harbiden arkadaşlar ya. Burada bir şeyler var, doğru söylüyor bu arada. Bir dakika. Şunları hemen bir giyeyim arkadaşlar. Hop hop. Şöyle. Şunları da hemen bir üstüme giyeyim. Silahlarımı falan. Arkadaşlar bunlar da böyle. Allah'ım ya Rabbim. Oo geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar vallahi geliyor. Hop hop. Aha. Aa arkadaşlar. Among Us elmasları çıktı. Oha bir dakika. Bir saniye. Şunları şöyle bir gebertelim arkadaşlar. Tamamdır. Aa orada da çıktı. Hop şöyle bunları da şöyle. Allah gel lan buraya. Gel lan buraya. Seni de şöyle geberttim. Aha arkadaşlar bakın Among Us karakterleri çıkıyor. Among Us elması. Oha bununla kılıç yapabilir miyiz?
Vay canına babacım. Bak yalan söylüyormuş muyum ben sana?
Yok Arda söylemiyormuşsun harbiden de oğlum ya. Özür dilerim yani günahını aldık. Hadi lan sen de geber. Heh, tamamdır. Among Us elması nerede? Bunu ne? Bu da burada. Bununki burada. Tamam. Buradan şöyle geçtik. Tamamdır arkadaşlar. on tane Among Us elmasımız var şu anda. İyi güzel. Hop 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 hop. Evet bu da gitti arkadaşlar. Tamamdır. on dört tane Among Us elması. Gel lan sen de buraya. Gel lan buraya Among Us karakteri. Gel bakalım buraya.
Gebertemeyeceksiniz bizi. Gel buraya. Gel diyorum sana.
Gel bakalım gel. Gel. Heh, ne oldu? Heh, gebertemeyecek miyim? Bir dakika. Hop al bakalım sana. Al bakalım sana. Heh, iyi mi bakalım? İyi mi bakalım böyle? Hop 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 hop. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsini tıkır tıkır gebertiyorum. Evet arkadaşlar. Among Us elmaslarını bayağı topladık. Ne kadar oldu oğlum biliyor musun?
Bilmiyorum babacım ne kadar.
yirmi tane Among Us elmasımız oldu. Hatta yirmi iki. Oo daha aşağıda var. Demek öyle he. Oğlum ne yapıyorsunuz bakalım siz burada? Gelin bakalım buraya. Hop sana da şöyle. Tamamdır. yirmi altı tane arkaya yirmi sekiz tane Among Us elması. Şunu da şöyle geberttiğimiz zaman. Evet. Gördüğünüz gibi otuz tane Among Us elmasımız oldu. Hatta otuz iki tane. Bayağı iyi arkadaşlar. Bunlarla bakalım neler yapacağız. Hadi gidelim oğlum. Şunlarla bir şeyler yapmayı deneyelim.
Tamamdır babacım. Hadi gidelim bakalım.
Arkadaşlar acaba bunlarla zırh vesaire yapılabilecek mi? Çok merak ediyorum arkadaşlar vallahi. Arda gerçekten de doğruyu söylüyordu. Among Us elmaslarını bulduk.
Ya babacım ben sana ne dedim?
Haklısın oğlum vallahi haklısın. Gel bakalım gel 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 gel.
Geldim Hadi git.
Tamamdır arkadaşlar, hadi bakalım gidiyoruz. Şuradan atladık. Buradan da şöyle hop atladık arkadaşlar.
Geldim babacım, ben de geldim.
Hadi bakalım gel oğlum, gel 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 gel. Hadi bakalım Arda gel. Evet fakir bak kardeşim, bunlar ne bil bakalım.
Oha birader, Among Us elmasları.
Ya kardeşim orada Among Us'lar vardı gerçekten de. Arda'nın dediği gibi onları öldürdüm ve bunları aldım kardeşim, yani bunlar çıktı üzerinden.
Vay canına birader, iyiymiş lan. Hadi bakalım bunlarla kılıç yapmayı denesene.
Ben de onu deneyeceğim. Onu çok merak ediyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şuradan bir ağaç kıralım ama buradan kırmayalım ya, bir saniye. Hadi bakalım oğlum sen bir içeri gir. Hadi Arda sen bir içeri gir.
Tamam babacım ya, ne kızıyorsun?
Kızmadım oğlum ya, bir şey demedim, hadi geç. Bekleyin ben hemen geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım arkadaşlar, şimdi içeri doğru gidelim. Evet arkadaşlar gidiyorum ve birazdan arkadaşlar bir tane şuradan bir blok kıralım arkadaşlar. E, hatta yok şuradan kıralım bir. Ee, ve onunla birlikte çalışma masası yapacağım arkadaşlar. Bakalım bunlarla elmas vesaire yapılabilecek mi? Arda sen neden gene geldin?
Babacım merak ediyorum ya. Beni neden götürmek istiyorsun yani? Allah Allah. Merak ettiğim için geliyorum.
İyi bakalım gel hadi gel. Hadi bakalım arkadaşlar şöyle hop birisiyle şunları yaptık, tamamdır, hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar çalışma masasıyla beraber bir tane kılıç yapmayı deneyeceğim. Acaba olacak mı?
Babacım ben de merak ediyorum. Hadi deneyelim.
Hadi bakalım gel oğlum, gel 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 gel.
Hadi bakalım birader, dene de görelim.
Tamamdır kardeşim, deniyorum bakalım arkadaşlar. Evet bir tane kılıç yapmayı deneyeceğim şimdi. Bunu buraya koyuyorum. Hop bir tane Among Us elmasını buraya koydum. Bir tane de buraya koydum. Oha! Among Us elması çıktı. Şu ay Among Us kılıcı çıktı. Şuna bakın arkadaşlar. Şimdi şunu böyle alalım bakalım. Hop aldım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Yemin ederim Among Us kılıcı. Bakın. Allah'ım yarabbim arkadaşlar, gerçekten de Among Us kılıcını yaptık.
Babacım olamaz.
Vay canına birader, Among Us kılıcı.
Ya kardeşim arkadaşlar şuna bakın. Among Us kılıcını yaptık resmen ya. Bayağı iyi oldu arkadaşlar. Among Us kılıcı bayağı güzel arkadaşlar gördüğünüz gibi. Vallahi bence çok iyi arkadaşlar Among Us kılıcı. Sence nasıl ya yani hale?
Aşkım bence çok iyi yani, baksana gerçekten güzel olmuş.
Evet ben de güzel olduğunu düşünüyorum arkadaşlar bu arada. Şimdi arkadaşlar tabii ki de Among Us kazması yapacağım. Hop evet arkadaşlar Among Us kazmamız da oldu. Hemen alalım şöyle. Hop şöyle alıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar Among Us kazması da oldu. Alın bakalım, Among Us kazması da oldu valla.
Vay canına, Among Us kazması.
Birader harbiden oldu lan.
Aynen öyle, Among Us zırhları da yapmayı deneyeceğim arkadaşlar. Göreceğim Among Us kazması. Şöyle Among Us kılıcı bu da arkadaşlar. Bir de Among Us zırhları deneyeceğim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop evet arkadaşlar Among Us zırhları gördüğünüz gibi hop oluyor arkadaşlar. Hop tamamdır. Şöyle bir tane de bundan yaptık arkadaşlar. Hop tamamdır, hoppala arkadaşlar gördüğünüz gibi yaptık. Efsane şekilde Among Us kaskımız, Among Us göğüslüğümüz vesaire hepsi oldu arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi artık full bir Among Us karakteri oldum resmen ya.
Babacım çok iyi oldu.
Harbiden lan birader, çok iyi oldu.
Ya aşkım harbiden iyi oldu.
Sağ ol sağ ol valla. Hadi bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tık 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 böyle kırabiliyoruz arkadaşlar tabii ki de blokları. Bakın arkadaşlar ve bayağı da iyi kırıyor arkadaşlar Among Us kazması. Ee, şöyle kapatalım, yukarıda kaldı bir tane, neyse. Hadi bakalım arkadaşlar. Ve videomuzda yavaş yavaş tabii ki sonuna geleceğiz. Hadi bakalım şimdi bunu nereye koyacağız ya? Bir dakika. Ee, arkadaşlar nereye koyacağız bunu? Bir saniye. Yukarıdan bir aşağı bir blok kırık. Aynen tamam arkadaşlar, anlaşıldı nere oldu. Buraymış arkadaşlar. Evet, buraya şöyle koyduk ve bunu da geri yerine koyduk. Tamamdır. Şu anda videomun sonuna gelmiş. Şu anda arkadaşlar sağ solda iki tane video var. Hadi bakalım arkadaşlar, o iki tane tıklayarak da diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bay bay. Hadi bakalım arkadaşlar, diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.
Hadi bakalım bay bay.
Bay bay biraderler, bay bay.
Hadi bakalım arkadaşlar, görüşmek dileğiyle.